Sağ ol. Ay. Şunu da asayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Takabilecek misin onu ya?
Takıyorum bakayım. Çok güzel oldu değil mi?
Yani güzel de burası biraz padişah odası gibi olmuş.
Şehzade geliyor normal.
Nerede kaldın kızım sen?
Ya Gasal tırnaklarımı sökmeden ben gittim söktürdüm. Ay çok zormuş. Tövbe bismillah yaptırmam. Ay anne harika olmuş.
Beğendin mi?
Ya beğenmek ne kelime, bayıldım.
Allah bu odada sağlıklı günler geçirmeyi nasip etsin.
Amin. Amin.
Okuyun okuyun. Felak nasıl okuyun. Nazar filan olmasın. Sirkeli sularla silelim sonra iyice. Ha?